Bir sabah uyandığınızda dünya artık eskisi gibi değil, şehirler sessiz, insanlar kaybolmuş ve sokaklarda bilinmeyen bir tehdit kol geziyor. Ama bu bilim kurgu değil, gerçek olabilir. Bugün olası bir zombi istilasının gerçekçi senaryosunu keşfedeceğiz. Ve eğer bu istila The Last of Us evrenindeki gibi bir mantardan başlasaydı, dünya nasıl bir hale gelirdi? Hazır olun. Çünkü bu, insanlık tarihinin en karanlık günleri olabilir. Her şey bir mantarla başlar. Cordyceps. Doğada zaten böcekleri enfekte eden bir parazit mantar. Ama bir gün iklim değişikliği, sıcaklık artışı ve mutasyonlar sayesinde bu mantarın yeni bir formu ortaya çıkar. Artık böceklerle sınırlı değildir. İnsanların beyin dokusuna da bulaşabilir. İlk vakalar Güney Amerika'da görülür. Tarım işçileri arasında yayılan garip bir salgın. Davranış değişiklikleri, ani öfke patlamaları, kontrol kaybı ve ardından bilinç kaybı. Ancak beden hareket etmeye devam eder. Hastaneler dolup taşar, virüs değil, mantar ve onu durdurmak neredeyse imkansızdır. Salgın dünya çapında hızla yayılır. Mantardan etkilenen insanlar başkalarına saldırmaya başlar. Küresel panik başlar, şehirler kapanır, askeri karantinalar ilan edilir. Ama yeterli değildir. Cordyceps sporları havaya karışmıştır. Nefes yoluyla yayılır. İlk haftalarda dünya nüfusunun %40'ı enfekte olur. Hastaneler çöker. Elektrik ve su altyapısı durur. İnsanlar hayatta kalmak için gruplar halinde kaçmaya başlar. Şehirler terk edilmiş beton mezarlıklara dönüşür. Hayatta kalanlar için dünya artık başka bir yer olur. Küçük topluluklar dağlarda veya kırsal alanlarda gizlenir. Kentsel bölgelerden uzak dururlar. Çünkü şehirlerde mantarın yayılması daha yoğundur. Mantar tarafından tamamen kontrol edilen insanlar, yani zombiler, geceleri daha aktif olur. Ses ve harekete duyarlıdırlar. İletişim tamamen kesilir. Kalan devlet yapılarına güvenilemez. Her grup kendi güvenliğini sağlamak zorundadır. Temel ihtiyaçlar: su, gıda, barınak. Ama en önemlisi sessizlik. Bir ses, sizi fark ettiklerinde sonunuz olabilir. Küçük gruplar arasında çatışmalar başlar. Kaynak savaşı, insan doğasının en karanlık yanını açığa çıkarır. Bu yeni dünyada en büyük düşman, diğer insanlar da olabilir.
Bir yıl sonra dünya tamamen değişmiştir. Dünya nüfusunun büyük kısmı yok olmuştur. Şehirler mantarla kaplanmış, doğa yapıları geri almıştır. Mantar kolonileri binaların duvarlarını sarar. Sporlar sürekli yayılır. İnsan kalıntıları sokaklarda mantarla bütünleşmiş halde bulunur. Hayatta kalan az sayıdaki topluluk yer altına veya dağlara çekilmiş halde yaşar. Gıda üretimi neredeyse durmuştur. Yağma ve şiddet yaygındır. Teknoloji çökmüştür. Bir zamanların büyük metropolleri sessiz ve ölümcül birer tuzak haline gelmiştir. Bir yıl sonra dünya tamamen farklıdır. Çoğu büyük şehir terk edilmiştir. Altyapılar çökeli uzun zaman olmuştur. Hayatta kalanlar artık bu yeni dünyanın gerçeklerine alışmaya başlamıştır. Peki, geri dönüş mümkün mü? Gerçek şu ki, Cordyceps'in bu yeni formuna karşı etkili bir aşı ya da tedavi geliştirmek neredeyse imkansızdır. Mantar, insan beynine ve sinir sistemine öylesine entegre olmuştur ki, tedavi girişimleri genellikle ölümle sonuçlanır. Bilim insanları bir çözüm aramak yerine artık korunma yollarına odaklanmaktadır. Hava geçirmez maskeler, izole yerleşim alanları ve sporları filtreleyebilen sistemler geliştirilmektedir. Toplumun yeniden inşası ise çok daha uzun sürecektir. Yeni jenerasyon hayatta kalan çocuklar, bu dünyayı bildikleri tek dünya olarak tanımaktadır. Belki de artık eski dünyaya dönüş hayalden ibarettir. Şimdi asıl amaç yeni kurallarla yeni bir toplum yaratmaktır. Ve bu toplum sessiz, temkinli ve sürekli tetikte olmak zorundadır. Çünkü doğa kaybettiği alanları hızla geri almıştır ve Cordyceps'in gölgesi hala dünyanın üzerinde dolaşmaktadır.